Unutma ufaklık, bir daha kaybolacak olursan...
Sadece kükre.
Paddington, sana Peru'dan mektup gelmiş.
Oh.
Sevgili Paddington, ne yazık ki Lucy teyzen hakkında çok can sıkıcı bir haberim var.
Lucy teyzem kaybolmuş. Yavruyken yetim kaldığımda beni o büyütmüştü. Onu bulmalıyım.
Peru'da bir aile tatili.
Peru.
Peru mu? Ani olmadı mı?
Brown Paddington, İngiliz vatandaşı, 25 Temmuz.
Ah.
Peru'ya hoş geldiniz.
Ne yakışıklı bir tekne.
Voila. <laughs>
Lucy teyzen bir tür arayışa çıkmış görünüyor.
El Dorado efsanesini duymuşsunuzdur.
Yani... Ne güzel cipsmiş.
Hayır, tamamen altından yapılmış şehir.
Ha, doğru.
Paddington, bunu söylemek hoşuma gitmese de Amazon oldukça...
Oo. Büyük.
Bu taraftan. Teşekkürler. Hemen şu köşeyi dönünce sanırım.
Ailem lanetlendi. Altın çılgınlığıyla.
Bu semboller çok tuhaf. Sadece kuru temizleme.
Lucy teyzenin eşarbı.
En büyük macera başlıyor.
Paddington, sen ne yapıyorsun orada?
Küçük bir sorunumuz var. Ya, güverteyi boşaltın.
Bir ayı her şeye
Onu bulmalıyız. Lucy teyze benden asla vazgeçmezdi.
katlanabilir.
Hazine senin umrunda değil.
Altından çok daha önemli şeyler var Bay Hunter. Neredesin Lucy teyze?
Neredesin ayı?
Hayır. Yanlış yer! Ucuz atlattım. Ben iyiyim, iyiyim.
Ayı Paddington, Ormanda Macera, 21 Mart'ta sinemalarda.